Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler, Spor Toto Süper Lig'in son haftasında yirmi bir Mayıs Cumartesi günü saat on altıda Bucaspor ve Kayserispor takımları e, Buca Stadında, Buca dört Eylül Stadında karşı karşıya gelecekler. E, bu mücadele öncesi Bucaspor geçtiğimiz hafta Antalyaspor ile deplasmanda oynadığı mücadelede ve bir kırmızı kartın çıktığı kendi adlarına mücadelede dört ikilik skorla mağlup oldu Bucaspor deplasmanında. E, Kayserispor takımı ise e, kendi evinde Gaziantepspor ile karşılaştı. Mağlup duruma düştüğü mücadelede son dakikalarda bir birlik beraberliği yakaladılar. Ardından Gaziantepspor takımından Olcan'ın golüne engel olamayarak e, iki birlik sahadan mağlup ayrıldılar. E, bu mücadelede Bucaspor'un artık ligden düştüğü kesinleştiğini varsayarsak şu an on altıncı sıradalar ve yirmi beş puanları bulunuyor. Kayserispor takımı ise altıncı sırada ve elli puanı bulunuyor. Ee, üstündeki iki takım Beşiktaş ve Gaziantepspor takımları karşılaşıyor Kayserispor'un rakiplerinden. Beşiktaş'ın olası bir puan kaybında Kayserispor'un takım Kayserispor takımının ise kazanması halinde bir basamak yukarı çıkarak Beşiktaş'ı bir alt basamağa itecek ve beşinci sıradaki yerini alacak ve ilk beşte bitirecek Kayserispor takımı lig müsabakasını. Bu nedenle ben deplasmanda küme düşen Buca'yı mağlup edeceğini düşünüyorum Kayserispor takımının. Tercihim Kayserispor kazanır iki.
Babatorik.